Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığında Valilik Konferans Salonu'nda seçim güvenliği toplantısı gerçekleştirildi.
Bu düşüncelerimizi ve aldığımız kararları kamuoyuna saygıyla
Toplantıya Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Erdem Bildirici, İl Jandarma Komutanı Mücahit Avkıran, ilçe kaymakamları ve ilçe emniyet müdürleri katıldı.
Bugün sizleri ilimizde gerçekleştirdiğimiz seçim güvenliği toplantısı sonrasında aldığımız seçim güvenlik tedbirleriyle ilgili bilgilendirmek üzere davet ettik.
Şanlıurfa'da Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde kentte 11 bin güvenlik personelinin görev yapacağını açıkladı.
Esenlik ve huzur içerisinde bir seçim geçirmemizi temenni ediyorum. Seçime ilişkin üçüncü toplantımızı gerçekleştirdik. Bu bir koordinasyon toplantısı. İlimiz genelinde seçim öncesi, seçim günü ve seçim sonrası alacağımız güvenliğe ilişkin tedbirleri görüşmüş olduk. Son derece yararlı ve işbirliği içerisinde gerçekleştireceğimiz çalışmalarımızı planladığımız bu toplantıda Şanlıurfa'da 31 Mart seçimlerinin huzur iklimi içerisinde ve bütün toplumumuzun iradesinin hür bir şekilde sandığa yansıtılması noktasında hiçbir kusur ve hatanın olmadığı, bütün kurumlarımızın iş başında olacağı, güvenlik ve huzur ortamının asla ihlal edilmeyeceği bir ortam sağlama noktasında irademizi ortaya koyuyoruz. Toplantıya katılan ilçe emniyet müdürü.